Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte YouTube'un en korkunç kısa filmlerini izleyeceğiz. Bir dakika. Arkadaşlar videoma abone olup like atmayı unutmayın. Sizden büyük bir beğeni patlaması bekliyorum. Ben bunu biliyorum hacı. Ben bunu biliyorum. Çok korkunç. Ben bunu biliyorum. Ben bunu biliyorum hacı. Başlatmamışım lan. Ben de diyorum niye bir şey olmuyor. Hayır. Hayır. Karı çıkacak. Karı. Klasik bir film. Yani klasik. Karı geldi buradan. Evet. Işığı kapattı kimse yok. Işığı açtı kimse yok. Işığı kapattı biri var. Kim acaba o? Aa, hayalet. Hayır. Hı. Tamam. Oraya bir şeyler yaptı şimdi. Uyuyor. Ama ben çok korkarım böyle ya. Arkadaşlar isterseniz ben Emir'i çağırayım. Emir'le birlikte çekelim yani istiyorsanız. Evet arkadaşlar. Şimdi Emir'i de getirdim yanıma. Merhaba de.
Merhaba.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Niye gülüyorsun lan?
Hiç korkmuyorum.
Ben korkuyorum. Aa, aha kapı sesi çıkıyor. Birazdan altına sıçınca göreceğiz korkuyor mu korkmuyor mu. Gülmeden boş boş.
Biraz altına sıçmayacağım.
Kadın korkuyor, bir şeyler var orada.
Vallahi ben korkmuyorum.
Emir.
Evet, devam ediyoruz. Aha tamam.
Ay, kadın çok çirkin. Bu arada kadın çok çirkin.
Ananı avradını. O neydi lan?
Vallahi ben hiç korkmadım. Söyleyeyim.
Neyse. Dur.
Buzdolabından mı çıktı? Ben yanlış gördüm.
Hayır. Evet, bunu Fevi adlı arkadaş paylaşmış. Şöyle bir like atalım. Çocuk da güzel yani. Neyse. Başka bir diğer animasyona geçiyoruz. Evet, devam ediyoruz. Şimdi Anne adında bir kısa korku filmi izleyeceğiz. Yani mama anne işte. Bir tane kız uyuyor. O neden öyle hayal etme?
Evet. Yok kardeşi bu.
Kız, küçük kız.
Arkadaşlar bunu izledim.
Nereden izliyor oğlum? Hayatında ne zaman gördün sen?
Evet. Sanırım anne adına bir hayalet mi çıkacak bilmiyorum arkadaşlar hiçbir şey olduğunu.
Ben de bilmiyorum.
Hayatta çıkabilir. Şu anda.
Bunlar gidiyorlar. Anneme bir şeyler oldu az önce kız bu arada.
Bence annesi hayalete dönüştü. Bence. Fikrim.
Bence de. Anneme bir şeyler oldu diyor çünkü.
Korku filmi olduğuna göre illa ki hayalete dönüşmüştür.
Evet.
Bak.
Merdivenden iniyorlar. Tamam, gelelim biraz yaklaş. Aa, bir şey çıktı. Ses çıktı sanki.
Annesi hayalet.
Victoria. Anne geliyor. Victoria. Aha. Hayır. Arkadaşlar çeviri yapacağım size.
Ben korkmadım aslında. Korkmadım. Korkmadım.
Altına sıçtığını görmedim çünkü.
Sizin aldınız. Vallahi korkmadım.
Gel.
Kapıyı aç Lili. Kapıyı aç Lili diyor. Şerefsiz kardeşine kapıyı açmıyor.
Kardeşim
Close the door Lili yani kapıyı açmıyor.
yedi. Mama. Mama yedi.
Abi o ne?
Allah senin cezanı versin. Kardeşini bıraktı.
Ölür tabi oğlum. Kardeşini bıraksa kardeşi de ölür yani. Arkadaşlar bu kısa film de böyle bitti. Gel yanıma. Bu korku filmi de böyle bitti. Emir yapma.
<laughs> Sen korkturmadın.
Ödüm koptu. Allah Allah, ne oluyor ha? Abi ödüm koptu bildiğin. Lan ne oldu?
Ben gidiyorum. Video bitti mi?
Bitmedi. Tamam, çıkabiliriz.
Tamam, çıkabiliriz.
Bir tane daha ben film bulacağım. Hemen geri geliyorum. Evet arkadaşlar, yeni bir korku filmi bulduk. Geri geldik şimdi. Gel hemen. Yeni bir korku filmi bulduk. Geri geldik.
Arkadaşlar abimin kulağına şimdilik bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
<laughs> Ama arkadaşlar o çok komik. Aslında çok komik o. Bir kere biz tablette çekmiştik, hatırlıyor.
Kesin açalım.
Arkadaşlar bir kere hatırlıyorsanız biz tablette çekmiştik.
Bir dakika şeyi çekeceğiz. Arkadaşlar birazdan size çok korkunç bir şey açacağım. Aklıma bir şey geldi benim.
Durun arkadaşlar.
Neyse tamam, biliyorum hadi. Biliyoruz tamam.
Arkadaşlar hatırladıysan tablette çekmiştik. Bir daha ayna.
Ya tamam. Evet şimdi devam ediyoruz. Ne oluyor? Evet.
Aa, eve geldim ben. Bu gece de mi yoksun her zamanki gibi?
O sesler öyle.
Aa, eve geldim ben videosu izliyorum.
Tamam baba, görüşürüz.
Tamam dur. Dur arkadaşlar, kız şimdi geçti. Ya yapma.
Kesin korkunç bir şey çıkacak.
Buzdolabında ne aldın sen kız?
Türkçe arkadaşlar. O Türkçe.
Mısır gevreği yiyecek. Oturup. Çok kibarsın.
Kesin hayalet gelecek. Bak içeriden. Kesin dışarıdan kapıyı açıp hayalet gelecek. Değil mi?
O kopsun yedi koydu oraya. Şimdi geç zıbar yatayını.
Böyle etmiyor. Telefon oynuyor. Anne. O daha çok ammeye benziyor. O daha çok ammeye benzemiyor mu?
Anne.
İşte o daha çok amme yazdı. Amme.
Dur. Saat 2:30. Sulayı. Ben zıbarıp yatıyordum.
Dur dur. Dur. Hayır bir şey konuşma.
Kız zıbarıp yatıyor.
Konuşma konuşma.
Niye lan?
Bakın içeriden hayalet gelecek. Kapıyı açıp.
Sus sus. Biz söylemememiz gerekiyor.
Bence
Annemiz bu sanırım arkadaşlar.
bu ne biçim anne? Bu ne biçim anne? Ağzını aç.
Anne?
Ben anlamıyorum. Kız anne dedi.
Yandan anası geçti.
O nasıl değil ya, o hayalet.
Ya annesi hayalet olmuş işte.
Annesi hayalet olmuş. Onlar nerede? Niye hep analar hayalet oluyor her dakika?
Bilmem.
Ha, pantolonu gözüküyor.
Annesi konuşuyor şu an.
Annesi değil o hayalet. Kafası bir de insana benzemiyor.
Gitme, beni de çağırdı.
Ne dedi o? Ne dedi ben anlamadım.
Kızım, gitme, beni de çağırdı.
Beni de çağır. Lan elleme.
Abi dur.
Gitme beni de çağır diyor.
Ne?
Beni mi çağırdın? Gitme beni mi çağırdın diyor. Abi çok korkunç ya. İmdat diye ağlıyor kız. Annesi uçurdu veya tövbe estağfurullah. Ne lan?
Karda yani.
Nasıl öldürdü?
Weston.
Nasıl öldü?
Kendi kendine oldu.
Hayat öldürür lan. Bayılır da.
Kızın eceli gelmiş arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Ya da durun bir dakika, bir tane daha korku videosu izleyeceğiz. Ondan sonra. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Anahtar deliği diye bir size göstereceğim.
Gökhan'la.
Adamın biri yağmurlu bir akşamda kalacak bir otel aramaktadır. En sonunda bir otel bulmuştu. Fakat otel çok garipti. Giriş yapmak için resepsiyona doğru ilerledi. Parasını ödedi. Resepsiyondaki görevli kadın adama odasının anahtarını
Arkadaşlar benim gösterdiğim bu değil. Hikayesini anlatıyor sadece. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Yapmayın ver. Yapma. Saat 11.
Nih bro, kerjaan lu.
Saat 11.
Gue balik dulu ya. Oke, makasih ya.
Kaç dakika? 6 dakika. Telefona mesaj geldi. Hiçbir şey anlamadım. Biraz.
Bitti mi?
Hala mesajlaşıyor.
İşe bak biraz.
Arkadaşlar ayak sesleri geldi. Hala geliyor.
Bence akşam ya.
Jun, Jun,
Sabah. Sabah. Akşam değil şu an.
Jun, lu belum pulang?
Evet. Duş alacak herhalde.
Yok, kendi kendine.
Oha, kendi kendine mi açılıyor? Doğru ya, kendi kendine açılsın. Karşıda biri var. Rüya.
Yanında biri var.
Yok. Yanında kimse yok, adam tek başına. Aferin, bak adam çalışıyor. Akıllı çocuk.
Ondan sonra çocuk nasıl çocuk. O çocuk.
Tamam.
Dur şöyle çıtlatabilir miyim?
Tamam.
Çıtlattık arkadaşlar parmağımızı. Ama daha birini çıtlatmadım bir tanesi.
İki tane.
Abi iki tane çıtlattı. Adam mı indi?
Adam aşağı iniyor.
Tamam, burada bir şey çıkmaz çünkü illa aşağıda biri vardı. Yokmuş.
Az kaldı. 2 dakika kaldı.
Biz kapı yaptı. Ah, hiç rahatsın.
Abinin sevdiği ses.
What? En nefret ettiğim ses olabilir mi? Kameraya yaklaş. Yaklaş kameraya.
En sevdiği ses diyor.
Hayır işte.
Bu zaman.
Nefes alma seslerini duyuyorsanız artık anlamaya bile gerek yok. Yok. Oh my god. <laughs>
O ananı avradım. Sanki adam
Saat 11'i çeyrek geçiyor.
ananı avradını dedi arkadaşlar.
Arkadaşlar hep 11'i çeyrek geçiyor saat, anlamadım ki.
Rüya mı görüyor acaba?
Jundos kim lan?
Şunu kapattı.
Herhalde adam Çinli.
Hiçbir şey olmadı. Hiç korkunç değil arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı.
Evet arkadaşlar. Şöyle.
Ben gideyim çünkü video bitti.
Evet. Bir dakika. Bir dakika, gitme gitme, gel gel. Evet arkadaşlar Hayır.
Bir video daha izleyelim.
Evet arkadaşlar, videomuz sona ermiştir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. İkinci bölüm gelsin mi gerçekten? Çünkü sevileceğini düşünüyorum. Güzel bir video oldu. GTA 5 ikinci bölüm gerçek hayat gelsin mi? Mike Enes Emir'in hayatı gelsin mi GTA 5'te? Bu yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Tamam. Hadi.